Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Mutlu musun sevgili yar? Daha yetmezmiş gibi tuzu bastın yarama. Ah be canın sağ olsun uyar. Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Mutlu musun sevgili yar? Daha yetmezmiş gibi tuzu bastın yarama. Ah be canın sağ olsun uyar. Bundan öte yolu yok, kolları çürüdü. Bundan öte karanlık var. Sen beni anlamanın gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var. Bundan öte yolu yok, kolların çürüdü. Bundan öte karanlık var. Sen beni anlamanın gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var. Yüreğimi kapladı inceden bir sızı. Belki de ayrılık acısı. Kalmadı gücüm yok, başımda belası çok. Bu derdimin dermanı yok. Bundan öte yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlık var. Sen beni anlamanın gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var. Bundan öte yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar. Sen beni anlamanın gözünü kan bürüdü. Bundan öte ayrılık var.